Alo, Monu. Dinle. Güvenle saklamam gereken çok önemli bir şey var. Bugün seni mutlaka görmeliyim. Yarım saat sonra buluşalım mı?
Savi, bir yere mi gidiyorsun?
Şey... Evet. Ee, annem. Annem aradı. Bugün önemli bir işi varmış. Bu yüzden dışarı çıkması gerekiyor. O yüzden Hanuman Mahallesi'ne gidiyorum. İşimiz biter bitmez dönerim.
Hayır. Sen Hanuman'a gitmiyorsun. Neden bana yalan söylüyorsun? Neler oluyor Savi? Benden sakladığın ne söyle? Manav Jain'le paylaşıp benimle paylaşmadığın bu bilgi ne olabilir?
Aa, bu bekleyiş hiç bitmeyecek sanıyordum. Bekle bekle ama ne gelen var ne de giden.
Monu, şu anda şaka yapmanın sırası mı sence? En azından ruh halimi anlamaya çalış, olur mu? Şaka bile bir yere kadar.
Şaka yapmıyordum. Bu doğru.
Konumuza dönebilir miyiz? Zaten Bay Dalmia'ya yalan söylemek zorunda kaldım. Beni bilirsin, yalan söyleme konusunda çok beceriksizimdir. Dahası kendimi suçlu hissediyorum. Ama öyle zor bir durumdayım ki istesem de şu an ona doğruyu söyleyemem.
Anlat. Mesele nedir?
Ee, Monu, bunu...
Bunu güvenle saklama onu. İçinde ne olduğunu bana sorma. Bunu aileden hiç kimsenin bilmemesi gerekiyor. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Bunu sadece bana anlatabilirsin. Sadece bana güveniyorsun. Çünkü çocukluğundan beri en iyi arkadaşın benim. Benim ruh eşimsin.
En çok seni seviyorum, sana inanıyorum. Ve sadece sana güveniyorum. Devam edeyim mi? Söyleyeceklerim buydu değil mi?
Hı hı. Yaklaşık olarak öyle. Ama bir yeri fazla kaçtı.
Neresi?
Ruh eşi kısmı. Abartma.
Her neyse artık. En azından seni gülümsetti. Ruh halin berbattı çünkü.
<laughs> Şimdi daha iyi hissediyorum.
Biri bizi böyle görse ne der biliyor musun? Ben senin erkek arkadaşınım. Sen de buraya bana kocandan gizli bu aşk mektuplarını vermeye geldin.
Ha? Ne saçmalıyorsun sen?
Böreğe ne dersin?
Ne?
Aç mısın?
Evet.
Yer misin?
Evet. E, peynirli olsun.
Savi Goyal. Demek eve geri döndün Savi Goyal. Anneni gördün mü?
Evet.
Nityam, nasılsın?
İyiyim anne. Dinle, aa, Savi oraya geldi mi?
Evet, gelmişti. Ama günler önce. Şu sıra sürekli çok meşgul. Ben onu tekrar görebilmek için sabırsızlanıyorum. Ama sen neden sordun canım?
Önemli değil anne. Her şey yolunda. Seninle daha sonra konuşuruz. Savi Goyal, ruh eşi olmadığımıza katılıyorum. Birbirimizle hiçbir şey paylaşamıyoruz biz. Ama sen de bir şeyi çok iyi biliyorsun ki ben yalandan ve yalancılardan hiç hoşlanmam. Nefret ederim.
Bay Dalmia, ben...
Sus Savi! Kes sesini. Sus dedim. Seni bizzat gördüm ben. Elinde bir zarf vardı. O zarfı manava verdin. Şimdi söyle bana. Zarfın içinde ne vardı Savi Goyal? Sana bir şey sordum Savi.
Bunu sen söylemiştin. Hala senin karınım demiştin. Söyle bana hadi. Bu evden götürdüğün neydi? Sen ve o adam. Daha doğrusu ruh eşin, en çok güvendiğin o insan,
Bay Dalmia.
belki de ikiniz bir şeyler planlıyorsunuzdur. Bana doğruyu söyle. Zarfın içinde ne vardı Savi Goyal? Şirket sırları mı? Hesap dökümleri mi? Yoksa başka bir şey mi? Biliyorsun. Boşandıktan sonra servetimin yüzde ellisini sana devredeceğim. Erkek arkadaşınla arkamdan iş çevirme...
Bay Dalmia. Yeter artık. Evet, onunla buluşmaya gittim. Evet, sana yalan söyledim çünkü...
Bunu bana asla söylemeyeceksin. Çünkü sen bir, bir yalancısın Savi Goyal.
Hayır, yalancı değilim Bay Dalmia. Sana gerçeği söylemedim çünkü bunun arkasında önemli bir sebep var.
Evet. Bu sebepte gerçek yüzünü herkesin önünde ifşa etmek istemem.
Hayır Bay Dalmia. Gerçeği söylemememin sebebi sensin. Çünkü senin bunu duymaman gerekiyor. Lütfen bana inan Bay Dalmia. Çünkü bu gerçeğe tahammül edemezsiniz.
Benim sana tahammülüm yok Savi Goyal. Çünkü senin yalanların gerçeklerden daha büyük.
Zaman zaman gerçek yalanın yardımına ihtiyaç duyabilir Bay Dalmia.
Yalanını savunmayı bırak artık. Bana her şeyi açıkça söyle. Zarfın içinde ne vardı?
Üzgünüm ama bunu size söyleyemem Bay Dalmia.
Üzülmelisin de Savi Goyal. Doğrusu bu. Çünkü ben hayatımda ve evimde yalancıları istemiyorum. Onlar yüzünden boğulur gibi hissediyorum. Ayrıca bu eve dönmene yol açan kişi, yani büyük halam, evine geri döndü artık. Hem annem de daha iyi. Kendini oldukça topladı.
Ne demek istiyorsunuz Bay Dalmia?
Bayan Savi Goyal, bu oyun sona erdi artık. Benim gözümden daha fazla düşmeden lütfen bu evden git.
Kalmak için bana yeni bahaneler sunma. Çünkü tahammül sınırını çoktan aştım bile sen. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum Savi Goyal.
Bay Dalmia.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.